Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel ve başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Başarılı oyuncuya dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. Güzel oyuncu bildiğimiz gibi sağlık durumları yüzünden projelerden uzak kaçıyor henüz. Yalnızca Hadsiz projesiyle ilgileniyor. Bakalım sağlık durumu düzeldikten sonra kendisini hangi projede göreceğiz? En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.